DROPOLEV Şurup 150 ML nedir ve nasıl kullanılır? Kuru öksürükten şikayetçi olan hastaların tedavi için DROPOLEV şuruba yönelmeleri tavsiye edilebilmektedir. DROPOLEV Şurup 150 ML nasıl kullanılır? DROPOLEV şurup, yetişkinler için günde 3 kez kullanılması tavsiye edilmektedir. 6 saat aralığıyla bu ilacın kullanılması gerektiği vurgulanmaktadır. DROPOLEV şurup, en fazla bir hafta boyunca kullanılmaktadır. DROPOLEV Şurup 150 ML yan etkileri. DROPOLEV şurubun talimatlarına aykırı bir biçimde kullanılmasının yanı sıra DROPOLEV içerisinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilere karşı yan etkileri bulunmaktadır. Bu tip gelişmelerin yaşanması halinde sağlık kurumlarına yönelmek tavsiye edilmektedir. İçeriğin devamı için ilaçhekimi.com üzerinden veya videonun altındaki linkten ulaşabilirsiniz.